Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, bütün başarıların arkasında, bütün olmazların, imkansızlıkların arkasında sabır vardır. Bir aile devam ediyorsa bunun arkasında sabır vardır. İki eş arasında sevgi, muhabbet, dayanışma varsa bunun arkasında sabır vardır. Bir iş yeri, bir şirket devam ediyorsa, zorlukları aşıyorsa bunun arkasında sabır vardır. Allah'a yapılabilecek güzel bir kulluğun arkasında da sabır vardır. Aynı zamanda cennete girmenin arkasında da sabır vardır. Rabbimiz cennete girenlere bima sabartum fil hayati dünya, dünya hayatında sabretmenize karşılık cennete girin diyor. Hayat sabırla güzeldir. Allah sabredenlerin ecirlerini ve mükafatlarını karşılıksız ve tas tamam verecektir. İnnemâ yuvaffas sabirûne ecrahum bi gayri hisab diyor Rabbimiz. Sabredenlerin ecirleri tas tamam karşılıksız verecektir. Hayatta sabır insanı başarıya götüren, mutluluğa götüren, cennete götüren ve cehennemden kurtaran en önemli nedenlerden biridir. Allah sabredenleri sever. Allah kendisi de saburdur. Çokça sabredendir. Rabbim bizleri de sabredenlerden eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.